Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Bu dersimizde işlem önceliği konusunu işleyeceğiz. Masamın üzerinin dağınık olmasına bakmayın. Neler yapacağımı sizlere göstermek için böyle bıraktım. Alıştırmalar yapacağız. Önce konuyu anlayacağız. Ardından çeşitli soru çözümleri de yapacağız. Şimdi doğal sayılarla işlem yaparken aşağıdaki sıra takip edilerek işlem yapılır. Birinci olarak işlemin içinde üslü ifade varsa önce o üslü ifadenin değeri bulunur. İkinci olarak parantez içi işlem varsa, yani parantez varsa parantez içindeki işlem yapılır. Üçüncü olarak varsa çarpma ve bölme işlemleri yapılır. Çarpma ve bölme işleminin birbirine üstünlüğü yoktur. Aşağıdaki notuma bakın. Aynı önceliğe sahip işlemlerin olması halinde soldan sağa doğru işlem yapılır. Yani işlemin içinde hem çarpma hem bölme varsa bunların birbirine üstünlüğü yok. Soldan sağa işlem yapılacak. Dördüncü olarak en son toplama ve çıkarma işlemleri yapılır. Yine toplama ve çıkarmanın birbirine üstünlüğü yoktur. Toplama ve çıkarma varsa aynı işlemin içerisinde yine soldan sağa doğru işlem yapacağız. Birinci alıştırmamız 3 çarpı 5 artı 2 diyor. Tabii ki önce çarpma işlemi yapılacak. Yani 3 kere 5 15 artı 2. Şöyle altına da göstereyim. 15 artı 2 eşittir 17 olacak cevabımız. Diğer işlemi yapalım. Yine çarpma var, çıkarma var. Tabii ki çarpma önce yapılması gerekiyor. 7 kere 2, burayı çarpalım önce 14. 15 eksi 14 eşittir cevap 1 olacak. Şimdi işlem önceliğine dikkat etmezsek eğer şöyle olur. 15'ten 7 çıkarma yapan bir öğrenci işlem önceliğine dikkat etmiyorsa 8 bulur. Sonra 2 ile çarpınca cevabı 16 bulur ve yanlış olur. Bakın biz cevabı 1 bulduk. Devam edelim. Parantez görüyoruz. O zaman ilk önce parantezin içini yapmamız gerekiyor. 15'ten 5'i çıkardık. 10 çarpı 9 eşittir cevap 90 olacak. Şuraya yazalım. Buradaki işlemde yine bakın bölme var ama önce parantezin içini yapmamız gerekiyor. Parantezin daha önceliği var. 19'dan 11'i çıkardığımız zaman ne kalıyor? 8 kalıyor. Şimdi 48 bölü 8 oldu. Eşittir cevap 6 oldu. Buraya da yazalım aynı cevabı. Demek ki işlemimizin sonucu 6'ymış. Diğerine baktığımda bölme var, çarpma, toplama ve çıkarma. Neydi? Bölme ve çarpmanın önceliği var toplama çıkarmaya göre. Soldan sağa doğru yapıyoruz. Yani 18'i 6'ya bölüyorum. 3 oldu. Çarpı 2 diyorum. Artı 32 eksi 4. 3 kere 2 6 oldu. 6 artı 32 eksi 4. 6 ile 32'yi topladık. 38 oldu. 4 de çıkardık. Ne oldu cevap? 34 oldu. Yukarıya da yazalım. Demek ki işlemimizin sonucu 34'müş.
Buradaki işlemde önce parantezin içindeki üslü ifadeyi bulalım. 5'in karesi 25 oluyor. 25 artı 4. Bu parantezin içinde olduğu için öncelik yine burada. 8 artı 4 çarpı diyoruz. Devam edelim. Şimdi 25 ile 24'ü topladık. 29. Çarpma işareti var. 8 artı 4 var. Bakın ilk önce bu çarpmayı yapmamız gerekiyor. Yani toplamayı yapmayacağız. Önce çarpmayı yapacağız. 4 çarpı 29. 29, 58, 116 yapar. O zaman şöyle oldu. 8 artı 116 eşittir. Cevabımız 124 oldu. Eşittir. Şuraya 124 yazalım. Diğer işlemin içerisinde üslü ifade olduğu için önce üslü ifadeyi bulacağız. 8'in karesi yani 2 tane 8'in çarpımı 64 oluyor. 128 bölü 64 artı 7 çarpı 8 eksi 32. Şimdi 128'i 64'e böldüğümüzde 2 artı 7 ile 8'i çarptığımızda 56 eksi 32. 2 ile 56'yı topladık. 58 eksi 32 26 oldu ve yukarıya 26 yazıyoruz. Şimdi burada da işlemler verilmiş ama parantezler konmamış bu alıştırmada. Aşağıdaki işlemlerde uygun yerlere parantez koyarak eşitlikleri sağlayınız diyor. Birinci işlemde cevabımız 14 çıkmış. 14 çıkması için nerelere parantez koyalım? Şöyle bir bakalım. İşlemin içinde toplama, bölme, toplama ve çarpma var. Şimdi 5'i 2'ye zaten tam olarak bölemeyiz. O zaman ne yapalım? Buradaki 17 ile 5'i toplamasını paranteze alalım. 17 5 daha 22 oluyor çünkü. 22'yi 2'ye böldüğümüz zaman 11 oluyor. 11 ile de 3'ü toplarız. Yani şuraya da bir parantez koyarız. Ve cevap 14 olur. İkinciye bakalım. 15 artı 24 artı 12 bölü 4 24 çıkmış cevap. 24 çıkması için nerelere parantez koymamız lazım? Şimdi 15 burada dursun. Şu 24 ile 12'nin parantezi alırız. 24 12 daha 36 eder. Sonra bölmenin önceliği olduğu için 36'yı 4'e böleriz ve cevap 9 çıkar. 15'te de 9 toplandığında 24'e ulaşmış oluruz. Bir tane parantez koyduğumuzda işlemi tamamlamış oluyoruz. Diğer işlemimize bakıyoruz. Cevap 4 çıkmış. Şimdi nereye parantez koymamız lazım? Şöyle yapalım. 4 çarpı şu 9 ile 7'yi bir toplama olsun. Bunları bir paranteze alalım. Ve şöyle oluyor. İlk önce buradaki toplamayı yaptığımız zaman 16 oluyor. 16'yı 4 ile çarptığımızda 64 oluyor ve 64'ü 16'ya tekrar böldüğümüzde cevap 4 çıkıyor ve bir tek parantez olduğunda işlemi tamamlamış oluyoruz. Diğer işleme bakalım. Sonuç 5 çıktığına göre burada büyük sayılar da var. O zaman bu büyük sayıları küçültmemiz lazım. Yani şöyle yapabiliriz. Buraya bir parantez koyarız.
Parantez koyduktan sonra işlemimiz şöyle olur. 12'yi 2'ye böldüğümüz zaman 6 oluyor. Sonra 6'yı tekrar 3'e bölüyoruz. 2 oluyor. Ve burada da 7 vardı. 7 eksi 2 eşittir 5 cevabına ulaşmış oluyoruz. Diğer işlemimize bakalım. Burada da 15'i yani 225 olduğuna göre 15'i 15 ile çarptığımızda 225'e gidebiliyoruz. 15 olması için de şuradaki 1 ile 14'ü parantez içine alırız ve bunların toplamı 15 olur. Sonra 15 ile 15 çarptığımızda 225'e ulaşmış oluruz. Son işlemimizde yine büyük bir sayı var. Bakın 5'e gideceğimiz için bu büyük sayıyı küçülteceğiz ama önce şuradaki 4 ile 2'ye bir toplama işaretine paranteze alırız. 4 ile 2'yi topladığımızda 6 olur. 48 bölü 6 8 eder. Sonra 8'den de 3'ü çıkardığımızda 5 sonucuna ulaşırız. Şimdi sıra geldi soru çözümlerimize. Buradaki işlemin sonucu kaçtır diyor. İşleme baktığımızda üslü ifade var. İlk önce onu yapmamız lazım. 6'nın karesi 36 eder. Bölü 4 artı 3 üzeri 0 1 eder. Evet, doğal sayıların 0. kuvveti 1 oluyordu. Çarpı 2 eksi 5 diyoruz. Sonra bölme işlemini yapıyoruz. 36 bölü 4 9 artı çarpmayı yapıyoruz. 1 kere 2 2 eksi 5 oldu. Şimdi 9 2 daha 11 eksi 5 eşittir cevabımız 6 oldu. Bu şekilde işlemi tamamladık. İkinci işlemde parantez var, üslü ifadeler var. İlk önce parantezin içindeki üslü ifadeyi bulalım. 2'nin küpü yani 3 tane 2'nin çarpımı ne yapar? 8 yapar. 8 artı 7 olur bu parantezin içi. Burada 2 üzeri 2 4 eder. Şurada çarpma işareti var. Bir de 65 eksi var. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki parantezin içini yapıyoruz önce. 8 7 daha 15 oluyor burası. Şuraya kenara yazalım. 65 eksi 4 çarpı 15. Çarpmayı önce yapmamız lazım. 4 tane 15 60 eder. 65 eksi 60 cevap 5 olur. Yani A şıkkını işaretlememiz gerekiyor. Önce parantezin içini yapmamız gerekiyor. 6 eksi 2 4 eder. 24 bölü 4. Yani şurası 6 oluyor. Artı 4 kere 3 12 oluyor. Eşittir. Cevabımız 18 çıktı. C şıkkını işaretleyelim. Dördüncü işlemimizde büyük bir parantez var ve içinde yine başka bir parantez var. Sonra toplama işlemi var ve sonuç 55 olmuş. Bu işlemde bilinmeyen var. Peki bu 55'i bulmak için ne yapılmış? Tabii ki ilk önce parantezin içindeki işlemler yapılmış. En son toplama yapılmış ve 55'e ulaşılmış. Biz sondan başa doğru gideceğimiz için 55'ten bu 4'ü çıkarma yapacağız. Geriye doğru gidiyoruz çünkü. Ne oldu? 51 kaldı. Yani şöyle oluyor. Şöyle ben size göstereyim. 17 çarpı üçgen artı 2 Eşittir 51 kaldı. 4'ü çıkardık. Şimdi buradaki 17 ile buradaki üçgenin içindeki işlem yapılmış ve çarpma olmuş sonra. Yani 17 ile buradaki parantez çarpılmış, 51'e gidilmiş. O zaman biz 51'i 17'ye bölelim buradan, değil mi? O zaman burası üçgen artı 2 olarak kalacak. 51'i 17'ye böldüğümüz zaman üçgen artı 2 eşittir 3 oluyor. Ve üçgenin yerine o zaman kim geliyor? Tabii ki 1 sayısı geliyor. 1 artı 2 3 oluyor. Cevabımız B şıkkı oldu. B şıkkını işaretledik. A ve B ifadeleri var. A ve B ifadelerinde bakın aynı sayılar var ama işlemler farklı. A ifadesinde herhangi bir parantez olmadığı için ilk önce bölmenin yapılması gerekiyor. 4 bölü 2 2 oluyor. 16 ile de 2'yi topladığımız zaman A ifadesinin cevabı 18 oluyor. B ifadesinde önce parantezin yapılması gerekiyor. 16 ile 4'ü topladığımız zaman 20 oluyor ve 2'ye böldüğümüz zaman cevap 10 oluyor. Sonra bu sayıları topladığımız zaman A ile B'yi cevabımız ne oluyor? 28 oluyor ve C şıkkını işaretliyoruz. 6. ve son sorumuz K, L ve M işlemleri olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Hemen bakalım. Şimdi K ifadesinde toplama ve çarpma var. Önce çarpmanın yapılması gerekiyor. 4 kere 2 8. 10 artı 8 K 18 oldu. L'ye bakalım. Paranteze alınmış ama yine zaten çarpmayı biz yukarıda yapmıştık. Burada da öncelik burada. Yani 4 kere 2 8, 10 artı 8, L ifadesi de 18 çıktı. M ifadesinde 10 artı 4 paranteze alındığı için ilk önce burayı yapmamız gerekiyor. Yani burası 14 oluyor. Çarpı 2 eşittir. M ifadesi de 28 çıkıyor. Buraya baktığımız zaman M ifadesi büyük. K ve L birbiriyle eşit oluyor. Şıklara baktığımızda A şıkkı doğru cevap. K ve L eşit. M ifadesi bunlardan daha büyük. A şıkkını işaretliyoruz.